Benim evlilik dışı nikahsız bir birlikteliğim var. Senelerden beri. Ama kaç senedir diye lütfen sormayın. Çünkü hem yaşım ortaya çıkar hem de bu birlikteliğe bakarsınız nazar değebilir. Ama şunu söyleyeyim. O benden 18 yaş küçük. Ama çok iyi anlaşıyoruz. Tabii ki başlangıçta birbirimize uyum sağlamamız kolay olmadı. Tartışma, kavga, gürültü. Hatta ya ben seni bırakıyorum, bu iş olmayacak, sen yoluna ben yoluma denecek durumlar da oldu. Ama ya sonra baktım ki zamanla birbirimize alışmaya başladık. Birbirimizi sevdik ve kısa zamanda da ayrılmaz bir hale geldik. Siz beni onunla toplum içinde de mutlaka görmüş olabilirsiniz. Ama ben onunla böyle sakin, sessiz, kimsenin olmadığı yerlerde birlikte olmayı seviyorum. Baş başa saatler geçiriyoruz. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Diyeceksiniz ki ya Feryal Hanım bu işe ne diyor? Ya Feryal Hanım bu işe ne desin? İlk başta tabii ki biraz kıskançlık oldu. Hatta ya o ya ben falan demeye de kalktı ama ya aramızdaki sevgiye, muhabbete bakınca ya o da bu ilişkiye saygı duydu ve bize göz yummaya başladı. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Geçen gün bizimki, ya Rasim dedi, buyur canım dedim. Rasim dedi, sen artık dedi, bana dedi eskisi kadar ilgi alaka göstermiyorsun. Eskiden daha çok beraber olurduk. Beni kollarının arasına alırdın, kucağına oturturdun. Dakikalar, saatler birlikte olurduk. Ne oldu? Bana küstün mü, gücendin mi, kızdın mı, incindin mi dedim. Ya dedim, sana ey canımın canı efendim, kızmak, gücenmek, incinmek ne mümkün. Biz ayrılmaz bir ikiliyiz. Allah bizi ayırmasın dedim. Gel dedim, beni affet dedim. Önce onu şöyle bir öptüm. Biraz sevdim, okşadım. Sonra kollarımın arasına aldım. Kucağıma oturttum. Ay, aynı bedende can gibiyiz. Cana can katan kan gibiyiz. Yanıp da bitmez göz gibiyiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız, biz ayrılamayız.